Kanalımda canlı yayındayım. Fenerbahçe Kadıköy'de, evet, Fenerbahçe Kadıköy'de Karagümrük'ü 2-1 yendi. Ligin en son sırasındaki, ligin dibindeki Karagümrük 9 maçta sadece 3 puan almış olan Karagümrük'ü 2-1 yendi. Evet, Fenerbahçe 2-1 yendi. Teknik direktör Domenico Tedesco bu maçta kadroda revizyona gitti. Bir takım değişiklikler yaptı ve bunların da nedenlerini açıkladı. Sol bekte Archie Brown'un yerine Levent Mercan'ı oynattı. Selamlar Kaan'cığım, hoş geldin güzel kardeşim. Ve ileride Talisca'yı oynattı. En-Nesyri yorgun döndü dedi milli takımdan. Dolayısıyla da En-Nesyri'yi oynatmadı. Ondan sonra kadroyu Szymański'yi sonradan oyuna dahil etti. Yani kadroda 3-4 tane değişiklik yaptı. Ama gel gelelim ki Fenerbahçe'nin oynadığı futbol, beyaz futbol var, var arkadaşlar birazdan. Aleykümselam. Fenerbahçe'nin oynadığı futbol ne Gaziantep'i yenmeye yeter ne de Stuttgart'ı yenmeye yeter. Gerçekten Fenerbahçe kötü futbol oynuyor. Böyle futbol olmaz. Böyle teknik direktörlük olmaz. Böyle futbolculuk olmaz. Ve ben Fenerbahçe ile ilgili şunu düşünmeye başladım. Maalesef ve maalesef Fenerbahçe 14 gün, Murat Yılmaz çok iyiyim, 14 gün boşuna gitmiş. Yani 14 gün milli takım arasındaki, Muharremciğim aleykümselam. Aynen öyle Kaan, yemin ediyorum aynen öyle. 14 gün milli takım arasındaki çalışmaların hepsi boşa gitmiş. Hoca istediği kadar desin ki ya biz oyuncuların birçoğu milli takımdaydı. Zaten 10 tane oyuncuyla çalışabildik. Yani ben bir kez daha söylüyorum arkadaşlar, yanlış anlaşılmak istemiyorum. Bu futbolla ne Fatih'im hoş geldin, ne Stuttgart'ı yenebilirsin, ne Gaziantep'i yenebilirsin, ne Beşiktaş'ı yenebilirsin. Hiçbir şey, hiçbir takımı yenemezsin arkadaşlar. Karagümrük Arsenal gibi oynadı. Arsenal bakın. Yani neredeyse sahada Karagümrük var, Arsenal var. Karşında Fenerbahçe'de Karagümrük o kadar kötü. Kötü bir futbol, o kadar kötü bir mücadele, o kadar kötü bir takım, o kadar isteksizlik, o kadar ruhsuzluk. Yani inanılır gibi değil gerçekten. Ben ve son yıllarda gördüğüm en korkunç Fenerbahçe'yi izliyoruz. Yani böyle bir futbol takımı, böyle bir ruhtan yoksun, sahada ne yaptığını bilmeyen, futbol aklı olmayan, kimin nerede oynadığı, nasıl oynadığını bilmediğimiz bir Fenerbahçe var. 2-1 öne geçiyor.
2-0 öne geçiyor. Sonra adamlar ilk geldiği topta gol atıyorlar. 2-1 oluyor. 2-2 olacak. Direkten dönen toplar, arka arkaya pozisyonlar. Tarık'ın yediği gol evlere şenlik. Bir kaleci kapattı kaleden, köşeden öyle bir gol yememesi lazım. Jordi Jansen selam abim. Oyun çok kötü. Futbol saran da Fenerbahçe'yi geri götürüyor. Hayret ya abim, bitirdiler bizi ya bu ne abim diyor Jordi Jansen. Sorma kardeşim. Maalesef maalesef o kadar. Yani burada arkadaşlar hocanın mı suçu, takımın mı suçu? Ben herkesin suçu arkadaşlar. Hocanın da suçu, takımın da suçu, futbolcuların da suçu. Offside'dan evet bravo Kaan. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Hakem işte zaten Ali Şansalan'ı biliyoruz. Bir şey söylemeye gerek yok. Offside yani bugün Karagümrük buradan puan alıp gidebilirdi. Yani bu oyunun hakkı beraberlik olabilirdi. Ben artık hakem şöyle yaptı, böyle yaptı, hakeminle ilgili hiçbir şey söylemeyeceğim. Çünkü senin sahada oynayan, senin sahada mücadele eden takımın yok. O yüzden sen ilk önce mücadeleni yapacaksın. Tabii ki hakemle ilgili her şeyi söyleyebiliriz. Ama ben artık hakemle ilgili tek bir şey söylemeyeceğim. Penaltımız verilmedi. Ya kardeşim tamam, penaltımız verildi, verilmedi. Muhammed'e hoş geldin. Aleykümselam kardeşim, sağ ol. Penaltın verildi, verilmedi. Senin takımın bir şey oynamadı abicim. Senin takımın bir şey oynamadı. Penaltın verilsin verilmesin. Ben bu Stuttgart bak eğer böyle bir oyun oynarsan Stuttgart seni mahveder. Bak Gaziantep de seni mahveder. Stuttgart da seni mahveder. Sen seyirci de maalesef seyirci de böyle üstüne ölü toprağa serilmiş gibi. Seyirci iyi başlıyor ondan sonra evet Beşiktaş Enzo Roco'yu gönderdi. Maalesef doğru söylüyorsun Kaan'cığım. Yani taraftar da çok kötü. Ya sadece hani taraftar iyi olsa hala Domenico Tedesco biraz önce basın toplantısına girdim. Birazcık önce basın toplantısına girdim. Hoca hala diyor ki biz ilk 45 dakika, ikinci yarının 15 dakikası, 60 dakika iyi futbol oynadık. İşte takım çok iyi çalışıyor. Takım bilmem şöyledir, takım böyledir. Abi ben yanlış takımımı izliyorum. Ben yanlış maçıma gittim. Yanlış maçımı izledim. Karşımızda Karagümrük yok. Şey vardı sanki. Arsenal vardı. Yani olacak şey değil ya. Taraftar yok. Aynen öyle Kaan'cığım. Tribünde taraftar yok. Tribünde şey var, seyirci var. Yani seyirci ne yapsın kardeşim? Seyirci bir şey görmüyor ki. Seyirci bir şey görmüyor. Sebastian Szymanski dediğin oyuncu altı pastan topu dışarıya atıyor. Yani onu dışarıya atmak daha zor kardeşim. Onu dışarıya atmak daha zor.
21 tane pozisyona giriyorsun, şut atıyorsun kaleye. 21 tane şut atıyorsun. Bir tane ilk yarıda sadece 2 gol atabiliyorsun. Sen ilk yarıda 4, 5, 6 yapacaksın. Açıp götüreceksin, araya açıp götüreceksin. Farkı artıracaksın ki adamlara o fırsatı vermeyeceksin. Sen adamları şey yapıyorsun, ne de ümitlendiriyorsun. Adamlara ümit veriyorsun. Adamlara ümit veriyorsun. Gerçekten adamlara ümit veriyorsun. Yani yoksa adamların yürüyecek hali yok. Adamlar mütevazi 5 milyon, 6 milyon euroluk takım. Yani Süleyman Başkan söyledi. Süleyman Hurma. Biz 5 milyon, 10 milyon euroluk takımlarız. 400, 500 milyon, 400 milyon euroluk takımlarla mücadele ediyoruz. Doğru söylüyor. Çok doğru söylüyor. Yani bu kadar mütevazi bir takım geliyor. Bugün oynadığımız gibi oynarsak Stuttgart bizi beşlik yapar. Şaka yapmıyorum. Hoş geldin İslam Aldemir. Sağ ol kardeşim. Gerçekten Stuttgart da bizi beşlik yapar. Gaziantep'te bizi yener. Beşiktaş'ta yener. Fenerbahçe'nin ne yapıp ne edip toparlanması lazım. Fenerbahçe Teknik Direktörü Tedesco maç 2-1 90+8 oynanıyor ve maç bitsin diye neredeyse yerinde duracak, duramıyor ya, yerinde duramıyor. Adamlar 10 kişi, 10 kişiler ve biz maçın bitmesi için evet Arsenal saldın değil mi sen de Emre Doğan? Evet, seyirci de haklı kardeşim, seni bir ümitlendiren bir... Vallahi ben de korkuyorum Kaan, aynen öyle. Futboldan soğuttular, maalesef futboldan soğuttular. Böyle olursa Fenerbahçeliler artık maça da gelmezler. Yavaş yavaş soğurlar Fenerbahçeliler. Çünkü ortada bir takım yok, ortada bir mücadele yok, ortada bir ruh yok. Yani çıkıyorsun, bir iki tane gol atıyorsun, işte Asensio'nun golü. Sadece goller diyorum o yüzden. Sadece goller diyorum. Başka onun dışında evet, şimdi birazdan kapatacağım. Sadece goller diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Gollerin dışında hiçbir şey yok. Yani elle tutulur hani şu da güzeldi diyeceğimiz hiçbir şey yok. O yüzden Stuttgart gerçekten Stuttgart maçı Fenerbahçe son yıllardaki en kötü mağlubiyetini alabilir. Stuttgart son maçta deplasmanda kazandı. İyi oynamaya başladı Stuttgart. Bence Fenerbahçe'nin dikkat etmesi lazım. Fenerbahçe'nin özellikle de evet, Stuttgart'a sıkıntılı bir mağlubiyet, ardından Antep yani taşları yerinden, ya mağlubiyet olmasın. Niye mağlubiyet olsun Kaan'cığım? Yeter ki kazansın. Fenerbahçe kazansın. Fenerbahçe'nin mağlubiyeti olmasın. Fenerbahçe her zaman kazansın. Her maçı kazansın. Ama yok. Fenerbahçe'nin kazanacak hali yok. Fenerbahçe'nin hocası diyor ki 14 gün çalıştık diyor. Çok güzel oldu ama diyor 10 kişiyle çalıştık diyor.
Tabii ki olmasın. Aynen öyle. Pablo X. Niye özür dileyeceğim kardeşim? Antep şu anda çok iyi top oynuyor. 3. sırada Antep. Antep bizi de yenebilir. Stuttgart da yenebilir. Dolayısıyla da bilmiyorum, Fenerbahçelilere, bizlere Allah sabır versin. Hoca, bu hocayla ben olmayacağını en başından beri söylüyorum. Bugün de emin oldum. Basın toplantısında duyduklarımdan sonra emin oldum. Maalesef yani tünelin sonunda ışığı görmüyorum. Evet, bir ışık var ama o karşıdan gelen kamyon, tır. O kamyonun, tırın ışığı bizi ezip geçmezse iyi. Yani o yoksa tünelin başındaki sonundaki ışık yok. O ışığı ben göremiyorum. Tamam kazan yok, ben öyle düşünmüyorum ya. Ben öyle bir şey düşünmüyorum kardeşim. Ben öyle düşünmüyorum. Yok kazanalım, puan alalım da futbol önemli değil. Ben seninle aynı görüşte değilim. Ben iyi oynayarak kazanmak istiyorum. Ben 4 yapmak istiyorum, 5 yapmak istiyorum. Sen eğer evet penaltı yok. Penaltı bedava değil. Penaltı penaltı arkadaşlar. Penaltı penaltı. Penaltı ile ilgili sakın bir şey söylemeyin bana. Penaltı falan penaltı değil demeyin arkadaşlar. Hiç öyle bir şey yok. Penaltı penaltıydı. Yani tribünde başkan ikinci golden sonra seviniyor, coşuyor. Yani bunların hepsi tamam. Mustafa Durmuş. Öyle deme kardeşim. Öyle deme. Niye haram penaltı olsun? Bence penaltı net penaltıydı. Alakası yok penaltının. Penaltı olmadığıyla ilgili sizin görüşlerinize katılmıyorum. Aynen öyle Mustafa Şenel abi. Aynen öyle. Vallahi de aynen öyle. Tedesco eşittir fiyasko. Ben aynen katılıyorum ve Tedesco hala şey dağıtıyor. Yok diyor işte bizim takımımız iyi, iyi mücadele ettik. Biz herhalde yanlış takımı, yanlış insanları izliyoruz. Engin Can Dua, evet şimdi Beyaz Futbol başlıyor. Evet biraz geç kaldık. Beyaz Futbol başlıyor şimdi. Bir 10 dakika içerisinde yayını kapatacağız arkadaşlar. Beyaz Futbol başlıyor. Beyaz Futbol'u izleyeceğiz. Biz de stat'tayız. Evet. Emrah doğru söylüyorsun. Karagümrük'ün golü offside değildi. İşte dün Başakşehir'in golü gibi Karagümrük'ün golü de offside olmayabilirdi. Haklısın kardeşim. Yani söyleyecek bir şey yok. Karagümrük golünde işte dün de bence Başakşehir'in attığı golde de çok offside yoktu.
Türkiye'nin en büyük spor kulübü Fenerbahçe'dir. Tabii ki Fenerbahçe. Türkiye'nin en büyük spor kulübü Fenerbahçe'dir. Bunda hiçbir şüphemiz yok. Ama şunu söylemek lazım. Fenerbahçe'nin artık Fenerbahçe gibi oynaması lazım. Fenerbahçelilerin artık mutlu olması lazım. Fenerbahçeliler mutlu olamıyorlar. Fenerbahçeliler sürekli bir şey içerisindeler. Beklenti içerisindeler. Acaba gol yiyecek miyiz? 2-0 oldu, 2-1 oldu. Yani adam öyle bir vurdu ki Tarık topu göremedi. Kapattığı köşeden gol yedi. Yani inanılmaz, inanılmaz bir şey ya. Vallahi inanılmaz bir şey. Kaan Poyrazoğlu ilk yarı ve ikinci yarı siyahla beyaz gibi bize 2-0 yetmiyor. Biliyoruz ki sıkıntı çıkacak. Teknik taktikle ilişkili değil. Sadece bu iş futbolcularda problem. Bence futbolcuların aynen Kaan'cığım, futbolcuların mental problemi var. Sana %100 katılıyorum. Tabii gece yayın açacağız Emrah. Gece yayın açacağız. Bugün şimdi kısa bir yayın açtık. Gece de yayın açacağız. Baskette sevindik, Galatasaray'ı yendik, futbolda üzüldük. Çare arkadaşlar. Çare ne biliyor musunuz arkadaşlar? Çare net olarak şunu söyleyeyim. Çare savaşan futbolcular lazım. Evet, savaşan, sahada ruhunu veren, ruhunu ortaya koyan, savaşan futbolcular lazım. Yoksa bu takımla, bu ruhla hiçbir maçı kazanamazsın. Yani doğru söylüyorsun. Çare basket takip etmek. Bu ruhla hiçbir şey... Evet Muhammed Çimen. İkinci yarı Fenerbahçe atak yapamadı. Çare Aziz Yıldırım diyorsun. Stuttgart ligde 15. sırada olmasın, istersen 20. sırada olsun. İstersen ne olacak? Şeyde son sırada, Karagümrük'te son sırada. Karagümrük sanki ligde şampiyonluğa mı oynuyor? Karagümrük karşısında bugün ne yaptıysan? Tamam Engin Civan, Engin Can Duva. Asensio ve Talisca ikisi de ağır. Abi Talisca falan bitmiş, ben sana söylüyorum. Talisca sürekli kendini yere atan bir adam abi. Talisca da maalesef Torreira gibi oldu. Barış Alper Yılmaz gibi oldu. Sürekli kendini yere atan bir adam. Ben keyif almadım. Bu galibiyetten hiçbir keyif almadım ve çok da kaygılarım var. Hem bu hocayla hem bu futbolcularla maalesef bu sene yine üzüleceğiz Burak Yılmaz. Çok üzüleceğiz. Tedesco ile bu iş olmaz. Kesinlikle ben bunu buradan açık ve net olarak söylüyorum. Sinir strese devam. Aynen, aynen öyle kardeşim. Aynen öyle. Devre arasına kadar puan farkı açılır.
Devre arasına kadar puan farkı açılır. Ondan sonra bu sene de gider. Ondan sonra Ocak'ta yeniden genel kurul derler. Onu derler, seçim derler, bilmem ne derler. Olmaz yani. Sorunları ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sorunları Coşkun Avcı düzeleceğiz. Ben düzeleceğimize inanmıyorum. Ali Koç Saran'dan daha iyi bence diyorsun. Değil mi? Bu. Ya gelen giden aratı dediğimizde boşuna, boşuna demedik onu. Seyit kardeşim. Galibiyete sevinmeyen mağlubiyete üzülmesin. Muhittin İnci güzel bir laf. Evet, yayını beğenelim arkadaşlar. Gece detayları konuşacağız. Evet, birazdan yayını kapatacağız 5 dakika içerisinde. Beyaz Futbol başladı. Dolayısıyla da gece güzel yayın yapacağız. Arkadaşlar zaten Alain Cengo kesinlikle ben tartışmıyorum. Sibel Hanım hiçbir zaman, hiçbir zaman rahat maç izleyemeyeceğiz. Cemilcan doğru diyordu, kaslı Ali Koç diye. Neyse, onun başka bir tarifi var da şimdi söylemeyeceğim. Kaan Poyrazoğlu. Onu başka zaman söyleyeceğim. Onun başka bir tarifi var. Özgür Işık. Mert Hakan şey olsun, teknik adam. Abi zaten o zaten teknik adam ya. Hem futbolcular hem sorun, hem futbolcularda hem de bende hocada bence ikisi de var. Murat Çiftçi aleykümselam kardeşim. Bence Karagümrük'ün golü offside. Dün nasıl şeyin golü offside'sa, neydi onun adı? Başakşehir'in golü kramponun ucuyla offside'sa Karagümrük'ün golü de offside. Enes Özto, saygılı ol, akıllı ol. Bak akıllı ol, saygılı ol. Duydun mu beni Enes? Lan Enes. Hiçbir aksiyon falan filan yok arkadaşlar. Hiç aksiyon falan filan hiçbir şey yok. Ben aksiyon aksiyon görmüyorum. Maalesef ve maalesef hiçbir şey yok. 14 gün milli maç arası vardı. Maalesef o 14 günlük milli maç arası boşa geçmiş arkadaşlar. Ben ortada bir aksiyon falan hiçbir şey görmüyorum. Ve maalesef ve maalesef üzülerek söylüyorum. Takım sanki her geçen gün daha da kötüye gidiyor. Yani takım daha da voleybolda 3-0 kazanırız. Kazandık. Fatih Yıldırım sağ ol kardeşim.
Tuğba Hanım kazandık. Çok şükür kazandık da Tuğba Hanım. Ama çok kötü futbol oynuyoruz. Bunun sonu hayır değil. Onu söyleyeyim Tuğba Hanım. FB 1907 çok çok teşekkürler. Bunun sonu hayır değil. Seyirci ne yapsın kardeşim? Seyirci tamam. Seyirciye okey eyvallah ama sahada doğru düzgün bir mücadele eden bir takım görmüyorsa seyirci dışa tribünden bakıp sahada ruhunu ortaya koyamayan, o çubuklunun hakkını veremeyen bir futbol takımı gördüğü zaman seyirci desteklemez. Çok net bu. Seyirci böyledir. Taraftar böyledir. Taraftar o futbolcuların sahada mücadele etmesini ister. O futbolcuların sahada o forma için terlemesini ister. Ama yok, bizde böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir şey bizde yok. Maalesef yok. Sebastian Szymanski yeni oyuna girmiş. Karşı karşıya topu dışarıya atıyor ya. Ya kardeşim oradan ayağının içiyle bıraksana köşeye. Bıraksana köşeye ya. Yok, ben öyle bir şey demiyorum. Öyle bir şey demiyorum Burak Yılmaz. Aynen öyle. Kulüpte birileri yok be abicim. Bahisle mayısla alakası yok. Tuğba Hanım vallahi atardınız. Doğru söylüyorsunuz Tuğba Hanım. Gerçekten atardınız. Yani inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Neyse arkadaşlar, ben çok kısa yayın açtım. Öyle bir merhaba demek için gece yayın yapacağız inşallah. Bir çeyrek gibi, 1:30 gibi yine burada olacağız. Siz şimdi Beyaz Futbol'a girin. Beyaz Futbol'u izleyin. Lokman Akın sağ ol, çok çok teşekkürler. Akgün akıllı ol. Akgün akıllı ol. Saatlerimiz gece 1, 1.30'u gösterdiğinde inşallah yine burada oluruz sevgili dostlar. Şimdi bir merhaba demek istedim. O yüzden Beyaz Futbol başladı. Şimdi Beyaz Futbol'a gidiyoruz. Gece saat 1'de 1.30'da görüşürüz. Mustafa abim sen uyumuş olursun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Çok teşekkür ederim Tuğba Hanım. Sağ olun. Görüşürüz. Eyvallah. Görüşürüz. Hoşça kalın.